Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün özellikle çok güzel karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte başta görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Karnaval etkinliğinde doksan bir gen alacağız. Yani arkadaşlar e, yine başlığına yazdım bilmiyorum. Tabii ki de videonun e, yani başlığı yazmayı e, videodan önce yani videodan sonra yaptığım için bilmiyorum ne yazdım. doksan bir gen aldım yazmışımdır. Karnaval etkinliği bitirdim yazmışımdır. Bugün arkadaşlar karnaval etkinliğinde bayağı bir şey yapacağız. Bu arada karnım doksan sekiz gen oldu. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. E, ne yaptım kadromda. E, kadromda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Cancelo kadromuzu koymuştuk en son. Inaki Williams aldım arkadaşlar Immobile yerine. Çünkü hem ucuz bir karttı. iki milyon falan aldım. Hem de Immobile yerine daha güzel bir kart. E, olabilir. Bitiriciliği biraz kötü ama olsun arkadaşlar. Gene de güzel. Ondan sonra arkadaşlar sağ beki de Alexander Arnold yerine artık normal kart olduğu için Jesus Navas aldım. E, böyle arkadaşlar şu an kadrom. E, hemen çıkalım ve artık e, şey yapalım. E, ana konumuza gelelim. Hemen şöyle gelelim arkadaşlar. Totti'den. Totti değil. Karnaval arkadaşlar. Karnavalda şu anda geçit törenini. Burada arkadaşlar zaten son gün etkinliğin. Ve arkadaşlar ödüller kısmına geliyoruz. Buradan arkadaşlar. Ve ben doksan bir gen tah alacağım. Evet, şöyle hemen bin puana bastım. Ve bakalım. Tah geliyor. Yani tah geliyor. Ee, bakalım arkadaşlar yola gidecek mi? Umarım yola gider. Yola gider yani, yani güzel güzel olur ama gitmedi ve doksan bir gen tah güzel geldi bu arada. iki milyon dört yüz on bin değeri var ama satmayacağız tabii ki de. Hemen gelelim ve buradan da sekiz yüz tane geçit töreni fişi var. Bende de, de yani bende dört yüz tane vardı. Şöyle göstereyim. bin iki yüz elli. on iki paket açacağız buradan arkadaşlar. İlk önce ben e, karama tahı koymak istiyorum. Karama tahı koyacağım ve sonra on iki tane paket açacağız arkadaşlar. Gelelim. Kimin yerine koyacağım bilmiyorum. Şu anlık e, Fernando Hierro'nun yerine koyacağım. Şöyle gelelim. doksan bir gen tahı koyuyorum. Ve genimiz yükselmedi büyük ihtimal. doksan dokuz olmamışızdır aynen. Ama çok güzel durdu kadroda görmüş oldum. Kimya da bozulmadı. O zaman arkadaşlar beceri geliştiricileri var bir sürü. Onları daha basmayacağım arkadaşlar. Acelem yok yani. O zaman arkadaşlar gelelim ve karnaval etkinliğimizi artık o on iki paketi açalım. İkon serinden de gittim yanlışlıkla. Ee, özür dilerim arkadaşlar. Çok fazla kaydırdım. Şuradan karnavala giriyorum evet. Sonunda girdim arkadaşlar karnavala. Ödüller kısmı değil. Festival meydanından on iki paket ve ben oyuncuların çoğunu çıkarmıştım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sadece iki tane seçkin kaldı ve dört usta var. Bence arkadaşlar bugün bir usta alırız. Yani bu e, şu an açacağımız dokuz paketten garantiden önce seksen beş ve seksen dokuz çıkarsa en azından bir usta görmek istiyorum. Ve arkadaşlar on iki paket açınca buradan e, dört bin, üç bin dokuz yüz paket falan açmış olacağız. Ve buna gelemeyeceğiz galiba. Aynen, bu dört bin istiyor. Bunu, bunu açamayacağız galiba. O zaman arkadaşlar hemen başlayalım. Satın al diyelim. Ve ilk paketten bakalım yola gidecek mi?
Evet, biraz kasıyor oyun. Bastık ve evet, hedef oyuncu geldi ve boostlarımız geldi. elli boost ya da otuz boost gelmiştir. Bilmiyorum artık. Ee, hemen üçüncü yani ikinci paketimize geçelim. Ama o stoktaki üçüncü pakete geçtik. Ve bastık bakalım. Yola gitmedik. yetmişlik muz sonra çıktı. Evet. Şimdi arkadaşlar üçüncü paketimize geçelim videodaki. Geçtik bakalım üçüncü paketimize. Yani umarım garanti olmadan bir oyuncu çıkar. Yoksa yani iyi olmaz. Bitiricilik. Yani bu çıktı arkadaşlar. Ya lütfen ya. Lütfen en azından bir tane çıksın. Şu seksen beş çıksın, en azından en kötü çıksa üzülmeyelim ya. En azından Brezilya deyince bir umudumuz olsun. Yani en azından Brezilya dediği zaman Felipe Anderson falan çıksın da en azından. Bir gerçekten yani umudumuz olsun. Hemen arkadaşlar devam ediyoruz. Önemli aşama sekiz tamamlandı. Basıyoruz ve yol lütfen. Gene gitmedi. Bitiricilik. Bitirdim bizi bitiricilik. Evet. yedi yüz elli tane fişimiz kaldı. Ve bastık. Şut. altı yüz elli tane kaldı arkadaşlar. Şu anda yarısını harcadık fişin. Yarısını harcadık. Bakalım diğer yarısında bir, bir tane oyuncumuz garanti var. O da umarım usta olur tabii çıkmazsa buradan. Ve gene bu çıktı arkadaşlar. Gerçekten oyun çıkmayacak mı ya? Bu kadar mı düşük şansı? Ben buradan çıkarıyordum arkadaşlar ya. Demek çok fazla çıkardığım için artık vermiyor. Ve arkadaşlar bu pakete de basıyoruz. Hadi bakalım lütfen yol görelim. elli bin coins. İlk defa verdim. Çok teşekkür ederim. Ve arkadaşlar garanti önce son paket. Lütfen. Lütfen oyuncu ver. Yola git. seksen beş mi seksen dokuz mu verdiğin umurumda değil. Ama lütfen yola git. Bastım. Ve buz. Gerçekten çok şanssızdık. Ama şimdi garanti. Ee, şey Fransa derse bir umudumuz olmaz ama Brezilya derse en azından bir umudumuz olabilir. Bastım ve artık yola gidiyorsun değil mi? Evet, yola gidiyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Brezilya. Lütfen sol bekleme. Hayır ya. Sol bekleme ya. Bana sol bekleme ya. Bana sol bek deme abi. İnanmıyorum. Neyse. Açalım arkadaşlar diğer paketimizi. Yola giderse yine bir umudumuz olur. Ama Fransa dememesi lazım. Bakalım yola gidiyor muyuz? Yine gitmedi, elli bin coins. Çok güzel. Çok güzel abi. Burada önemli aşama zaten dört yüz boost varmış yalnız, bayağı iyi. Ve son paketimiz arkadaşlar. Hemen son paketimize de basıyoruz. Ve geldi. Son paketimiz. Karnaval. Bu karnavaldaki son paketimiz. Bakalım içinden yola gidecek mi? Ve gitmedi.
Arkadaşlar ya, ya çok kötüydü. Sadece bir oyuncuyla ayrıldık. on iki paketten. Zaten bir garantiydi onun da. Ve bu kötü oldu arkadaşlar ya. Gerçekten diyorum. Şurada önemli e, aşamalarımızı toplayalım. Orta saha derece üyesi. Bunları toplayalım arkadaşlar. Şurada dört yüz boost var. Güzel. Alalım. Ve direkt geldi galiba. Aynen. Güzel. Boostlarımız geldi. Bunu da alıyoruz. üç bin altı yüz fişarda harcadığımız için. Ve galiba burada kalıyoruz. Aynen. beş yüz bin coins alamıyoruz. Arkadaşlar e, böyle bir videoydu. Taha aldık en azından. O bizim için güzel oldu. Çıkardığımız tek oyuncu yani Diren'le oldu. Tabii biz bunu istemezdik ama yapacak bir şey yok maalesef. Yani arkadaşlar şöyle bakacak olursak oyuncularımıza da bayağı bir yedek oyuncu var. Ben çünkü e, yani ben çünkü kadroda bayağı bir değişiklik yaptım. Mesela boşta olan şu anda Immobile, ha Immobile yedeklerde oynatıyorum arkadaşlar çünkü. Aynen. Immobile yedeklerde oynatıyorum. Ee, ondan sonra arkadaşlar e, bu işte boşta. Yani e, Alexander Arnold boşta. Renan Lodi boşta. E, Hierro boşta. Kluivert boşta. E, Fulgini boşta. Fernandes ve Bale da boşta arkadaşlar. Bunlar boşta. Bunlar artık nerede kullanırım bilmiyorum. İkonların değeri ba- e, yani bayağı düştü. Şu an satabilirim istesem. Yani istesem değil, satamam aslında. Ama arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi D R C öğesini aktarmadığım için satamıyorum. Yani böyle bir videoda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ee, o zaman arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.